Son zamanlarda mizah konusu olan bir şey var. Napolyon ve yapabileceğimiz bir şey yok meselesi. Peki gerçekten Napolyon bunu dedi mi? Kendimi bildim bileli Napolyon'u araştırıyorum ve Napolyon'un Saint Helena'dan yazdığı mektupları bile okumuş birisi olarak şimdiye kadar böyle bir söze işaret eden herhangi bir kaynak görmedim. Bu hikayeye benzeyen en yakın olay, Waterloo Savaşı'nın kaybedilmesinin ardından Napolyon'a sorulan "Nereye gidiyoruz?" sorusuna Napolyon'un verdiği "Paris'e, gerisini Tanrı bilir" sözüdür. Napolyon hakkında rivayet edilen buna benzer pek çok şey var ama bunlara sunabileceğimiz somut bir delil bulunmuyor. Eskiden de Napolyon denince para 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 akla gelirdi ve o da Napolyon'un aslında söylemediği bir söz. Ve buna bir yenisi daha eklendi. Napolyon gibi bir büyük şahsiyeti gerçekten anlamak, öğrenmek yerine gerçekte söyleyip söylemediği bile belli olmayan bir söz ile popüler kültür ikonu haline getirmek ne kadar doğrudur?